Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere saç şekillendirici, saç düzleştirici fön makinesini tanıtmak istiyorum. Açıkçası çokça alan kişi vardı. Sosyal medyalarda görüyordum, karşıma çıkıyordu. Sırf merak ettiğimden aldım. Nasıl olduğunu tüm detaylarıyla sizlere paylaşmak istiyorum. Bu şekilde güç ayarı var. Işıkları görüyorsunuz. Bunları sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde hızını artırıp azaltabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, bunun boyutunu da bu şekilde sizlere gösterdikten sonra e, denemesini yapacağım arkadaşlar. E, bu fırçaların çıktığı yer seramik, e, diğer yerler plastik. Yani elinize aldığınızda da bir plastik havası var açıkçası. Ben daha e, sağlam bir şey bekliyordum. Bu gördüğünüz yer sadece seramik. Geri kalan her şey e, plastik. E, bu dip tarafı da arkadaşlar e, böyle kırılsa e, elinizde kalacak gibi e, duruyor açıkçası. Bu şekilde sizlere her yerini göstermek istiyorum. E, açıkçası açma kapama, yani hız yeri e, biraz e, tuhaf geldi bana. Alırken okuduğum yorumlarda hafif nemli saça uygularsak daha etkili olabileceğini yazıyorlardı. Bu şekilde hızını artırıyorum arkadaşlar. E, sonrasında önce bir saçımı kurutuyorum. E, yani benim açıkçası e, beklentim daha farklıydı. Videonun sonlarına doğru sizlere de açıklayacağım. Bu şekilde kurutuyorum. E, hız ayarı var fakat e, yeterli bulmadım. Çünkü e, benim saç kurutma makinem üç bin beş yüz watt olduğu için mi bilemiyorum. Yani çok az geldi bana e, enerji olarak. E, sesi de normal saç kurutma makinesi kadar ses çıkıyor. E, şu an videoda sesi kısmak zorunda kaldım. İnanılmaz rahatsız etti beni çünkü. E, okuduğum yorumlarda siz de alırken okuyacaksınız mutlaka. E, saçı tararken ki o e, fırçaları e, bazılarının düşmüş. E, böyle tararken e, zamanla düşmüş sanırım. E, bazı kişilerin e, duman çıkmış e, cihazından. E, zaten ben de burada e, yaptığım e, zaman fark ettim. E, üst tepe yerindeki plastiği çok e, yakıyor sıcaklığın etkisiyle. Yani e, öyle fazla bir beklentiye girmezseniz güzel bir cihaz ama yani e, parası kadar diyebilirim sizlere. E, benim saçlarım zaten doğal olarak düz olduğu için e, düzleştirme etkisini burada e, göremedim. E, açıkçası e, kıvırcık e, yapma, yani dalga yapma etkisi de pek E, yapılacak gibi değil, zor. E, çünkü başlık çok büyük. Yani bir e, maşa gibi olamaz arkadaşlar. Maşa gibi e, ben düşünmüştüm. Çünkü kıvırcık saçlı olmayı sevdiğim için e, yapar çıkarım diye düşündüm ama e, bununla imkansız. Kısa saçta e, yaptığım için ayrı bir imkansız. Özellikle bu e, kablosunu, yani saçımda döndürürken kablosunun dönmemesi e, beni bayağı bir uğraştırdı. E, eğer saç kremi, saç sabitleyici sürerseniz belki bir tık daha etkisini görürsünüz ama tamamen kıvırcık bir saçı düzleştirebilir mi? E, çok zor. Yani maşa gibi yapmaz arkadaşlar. Yani hiçbir e, esprisi yok diyebilirim size. E, çünkü bildiğiniz saç kurutma makinesiyle tarak bir arada. Ama etkisi yani watt olarak düşük. Satıcıda e, bazı e, sorulara sorulan cevaplarda bin watt demiş. Bazılarına bin iki yüz watt demiş. Yani açıkçası e, bin, bin iki yüz wattlık bir e, saç kurutma makinesi nasıl bir etki yapar onu siz düşünün. Bu kablo bu şekilde habire dönüyor. Yani bu ileride sorun çıkaracak gibi görünüyor. Özellikle bu gösterdiğim tepe yeri çok ısınıyor arkadaşlar yaparken. E, fırçaları bilemiyorum. Zamanla ne olur, düşer mi? Yani açıkçası e, ben pek memnun kalamadım. Bunları sizlere e, söylemek istedim. Sormak istediğiniz soru varsa bana yine yorum kısmından yazabilirsiniz. Ama fazla bir beklentiye girmezseniz e, iyi olur. Çocukların saçlarını kurutmak için kullanılabilir arkadaşlar. Onun haricinde pek bir esprisini göremedim. Veya beklentim yüksekti, bilemiyorum. Sormak istediğiniz soruları bana yorum kısmından tekrar yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.